Arkadaşlar herkese tekrardan merhabalar. Tradematik kanalımıza hoş geldiniz. Az önceki videomuzda ses problemi olmuş. Videomuzu yeniliyoruz. Öncelikle Kurban Bayramınızı en içten dileklerimle kutlarım. Umarım bayramdan sonraki süreçte güzel paralar kazanırız. Sadece Miatek özelinde değil, genel Borsa İstanbul tarafında olumlu senaryolar gelişir ki yani bana göre öyle duruyor. Bakalım, yani borsa içerisinde öne çıkabilecek hisse çalışmalarımızın da videosu yarın yayında olacak. Bayramda böyle dolu dolu geçireceğiz. Onun bilgisini verelim. Miatek'le ilgili de kısa ve öz konuşmak istiyorum. Çünkü bayram yani sevdiklerinize vakit geçirmeniz gereken bir zaman. O yüzden çok fazla bu videomuzda lafı uzatmayacağız. Hemen de başlayalım. Şimdi Miatek'te şöyle çok karmaşık olduğundan birazcık şikayet ediyorsunuz. O yüzden indikatörümüzü hep açık tutmayacağım. Bir kırılım durumu bilanço etkisiyle beraber oldu. Bu bilanço etkisinden önce de 200 günlük ortalama teması vardı. Bu kırılımdan sonra özellikle bizim takip ettiğimiz yer buradaki bizim düşen trend kırılımında gerçekleşecek bir onay durumuydu. Bir pullback durumuydu. Yani bir kırılım oldu. Kırılımdan sonra bakın burada temas var, burada temas var. Bu iki günde de temas var. Temastan sonra da en sonki çalışmamızda biz yeşil bir mum istediğimizden bahsetmiştik. O yeşil mumu da cuma günü çıkartmış oldu. Şu an için kırılım onaylanmış gibi durmakta. Ancak Miatek tarafında tamamıyla pozitife dönüş için yeterli bir sinyal değil bu. Çünkü Ichimoku bulutu gibi önemli direnç noktaları gibi seviyelerde şu anda karşımızda bulunmakta. Özellikle Ichimoku bulutunda şu seviye 59.20 seviyesi direnç noktası olarak çalışacaktır. Bu direnç noktası temaslarından sonra da 64.30'lu takip etmemiz gerekmekte. Şu an için volatilite çok yüksek olduğu için böyle anlık alt satlardan bir nebze olsun kaçmak gerekmekte. Yukarı maliyetli arkadaşlar için maliyet düşürmenin 200 günlük ortalama ve bu kanal içerisinde olabileceğini, aynı zamanda kırılım durumunda da yapabilme fırsatı olduğundan bahsetmiştim. O fırsat da şu an için gerçekleşti. Burada haber akışı Miatek'te bu ay içerisinde özellikle çok fazla etken oldu. Özellikle bilanço ile beraber patron konur iki kere bir televizyon yayını oldu. Birkaç tane kap haberleri vesaire geldi. O yüzden haber akışında Miatek tarafını incelemeye devam edeceğiz. Ancak teknik anlamda şu anda pozitife bir dönüş olduğunu rahatlıkla söyleyebiliriz. Ancak şu nokta özellikle 54 lira benim için şu an için kritik seviye. 54 lira altı kapanışlarda da özellikle kısa vadede bir giriş yapan arkadaşlar varsa stop noktası olarak kullanabilirler teknik olarak baktığımız zamanda. Onun dışında kim almış kim satmış ona da bir bakalım. Hatta bakmadan önce Telegram grubumuzu bir göstermek istiyorum. Grubumuza katılmayı lütfen unutmayın arkadaşlar. Onun dışında da hemen Aklıma gelmişken söyleyeyim dedim. Miatek'te haftalık görüntüye baktığımız zaman da TEB, İş, A1 Kapital, Osmanlı, QNB Finansbank, ilk 5 satıcı tarafta ise BOFA, Yatırım Finansman, Tacirler Info ve Garanti BBVA'nın olduğunu görüyoruz. Yatırım Finansman'ın elindeki lotların büyük çoğunluğu bitmiş gibi durmakta işin açığı. Çünkü hacme göre sattığı lot sayısı artık o görüntüden uzak bir halde. Takas analizine de hemen bir göz atalım hep beraber. Şu şekilde ilk 5 sırada artık Citibank'ı görmüyoruz arkadaşlar. Citibank 6. sıraya kadar geriledi. İş Bankası, Vakıf, Garanti Ziraat, Yapı Kredi şeklinde bir ilerleyiş var. Şu şekilde Citibank'ın malı da 23 milyona, yaklaşık 23 milyona kadar düşmüş bulunmakta. Yatırım fonlarında çok sınırlı bir yükseliş durumu söz konusu. Onun dışında yatırım finansman 5 milyon lot, emeklilik fonları da 6,5 milyon lot civarında bir pozisyona sahip. Zaten biz yılbaşından beri tahtanın İş Bankası'na geçtiğini söylüyorduk arkadaşlar. İş Bankası akabinde Vakıfbank'la beraber şu anda pozisyon anlamında Garanti Banka'yı da 3. sıraya koyalım. İlk 3'ü 4'ü paylaşmaktalar. Bakın Citibank'ın ağırlığı azalmaya devam edecek mi? Burayı da tabii ki de takip ediyor olacağız hep beraber. Yani genel anlamda Miatek'le ilgili diyebileceğimiz durumlar bunlar. Özel indikatör sinyallerimizi de tanıtalım. Arkadaşlar burada günlük hisse çalışmalarımız oluyor. Yakın zamanda daha farklı içeriklerimiz de olacak. Özel indikatör sinyallerine katılarak sizler de bu ayrıcalıktan faydalanabilirsiniz. Özel komisyon oranları vesaire gibi durumu da bu gruba sağlayacağım arkadaşlar. Bunun da bilgisini vermiş olalım video sonunda. Dediğim gibi bayramımızı en içten dileklerimle tekrardan kutlamaktayım. Telegram grubumuza gelip özel sorularınızı iletebilirsiniz. Onun dışında da bir başka videomuza karşılaşmak üzere. Kendinize iyi bakın.